Bundan binlerce yıl önce medeniyetin beşiği olarak adlandırılan Mezopotamya topraklarında Babil halkı yaşıyordu. Babil halkı kendilerini tanrılarına ulaştıracak bir kule için kolları sıvamıştı. Bu halkın en önemli özelliği ise çok iyi anlaşmaları, birlik ve beraberlik içerisinde birçok şeyi başarabileceklerine inanmalarıydı. Kuleyi dayanışma içerisinde yapacaklarına duydukları inançla 7. kata gelen Babil halkı tam o anda aşağı doğru baktıklarında güçleriyle ve bilgileriyle birlikte neler başarabileceklerini görmüşler ve o anda egoları devreye girmiş. Aşağıdaki halka baktıklarında kendilerini üstün gördüklerinden dolayı duydukları bu egonun neticesinde Tanrı kulenin 7. katına doğru elini vurmuş. Kulenin yapımı bundan sonra durmuş ve Tanrı onları sadece kuleyi tamamlamaları konusunda değil, ceza olarak da aşağıda birlik ve beraberlik içerisinde anlaşan Babil halkının dillerini karıştırmış ve bundan sonra artık birbirlerini anlamayan bir halk varmış. 7. kattan aşağı indiklerinde gördükleri manzara ise içler acısıymış. Hiç kimse birbirini dinlemiyor, hiç kimse birbirini anlamıyor ve büyük bir çatışma yaşanıyormuş. İşte bu kulenin adı efsanelere konu olmuş Babil Kulesi ve iletişim yetenekleri ellerinden alınan insanlık için bundan sonra hiçbir şey asla eskisi gibi olmayacaktı. Dillerin ortaya çıkış efsanesi olarak adlandırılan Babil Kulesi efsanesinden modern insanlar olarak bizlerin alabileceği pek çok ders var. Bu videomda Babil Kulesi ile sosyal medya araçlarını karşılaştırıyoruz ve dijital iletişimin hayatımızda ne kadar önemli olduğuna değiniyoruz. İnsanların birbirleriyle kurdukları iletişim, egonun devreye girmesiyle birlikte Tanrı'nın eliyle bozuldu. Günümüzde ise dijital araçlarla kurmaya çalıştığımız iletişim maalesef ki hiç de sağlıklı görülmüyor. Sosyal medya dijital bir Babil Kulesi gibi dünyamızda yükselirken dünyamızı her geçen gün daha fazla şekillendiriyor. Sürekli dijital araçlarla birbirimize bağlı olduğumuz bu dijital dünyada sosyal medya platformlarının da ifade ettiği şekliyle connection üretme vaadiyle kurulan platformlar inşa ediyoruz. Fakat bu sosyal medya platformları bağlantıdan ziyade anlayışsızlık ve çöküş getiriyor. Videomuzun başında bahsettiğimiz Babil Kulesi efsanesi iletişimin bozulmasına, işbirliğinin engellenmesine sebep olmuştu. Günümüzde ise sosyal medya platformlarındaki dijital araçlar bu binlerce yıllık efsanenin modern bir yankısı gibi duruyor. Babil halkı kibirlenerek gökleri yırtmış bir kule hayal ettiler. Kule inşaatçıların hayal gücünü ve hırsını ele geçirdiği gibi Sosyal medya platformları da vaat ettiği aidiyet ve beğenilme duygusuyla birlikte bizleri her geçen gün daha fazla cezbediyor ve kendine çekiyor. Farklı küresel seslere sahip olduğunu iddia eden bu dijital agora ne yazık ki pek çok yönden Babil Kulesi'ne benziyor. Yunan mitolojisindeki sudan yansıyan görüntüsüyle birlikte kendine aşık olan Narsisus gibi insanlar da narsist birer canlı. Babil Kulesi bu narsist insanın hırsının bir anıtı olurken sosyal medya platformları da fark edilmek ve beğenilmek isteyen insanların dijital anıtına dönüştü. Burada ifade etmek gerekir ki tıpkı Babil halkı gibi modern toplumda büyük bir çöküş içerisinde. Babil halkı arasında Tanrı'nın bir cezası olarak farklı dillerde konuşan insanlar iletişimsizliğe ve anlayışsızlığa yol açmıştı. Sosyal medya platformları ise global anlamda farklı kültürlerin etkileşim kurduğu bir yer olarak gözükse de aslında aynı mantıkla iletişimsizliği derinleştiriyor. Örneğin Instagram'da sürekli insanların güzel hayatlar yaşadığını gören ve kendi hayatının o kadar iyi olmadığını düşünen insanlar için bu iletişimsizliğe yol açabilir. Ya da bir başka örnekte maalesef akran zorbalığının çok ciddi bir boyutunu sosyal medya platformlarında görüyoruz. Babil Kulesi'nin insanlarını bir araya getiren ortak dil parçalandı. Her biri kendi perspektifi ve dünya görüşü olan farklı gruplara ayrıldı. Sosyal medyada algoritma tarafından yönlendirilen ve inşa edilen filtre balonları ve yankı odaları da bireyleri kendi bilgi hücrelerinde izole ediyor. Pek çoğumuz oturup bir bilgiyi araştırmak yerine telefonumuza gelen bir bildirime tıklayarak bilgi ediniyoruz. Bilgi edinme şeklimiz de bu manada çok değişti. Ya da Instagram'da, Twitter'da önümüze gelen içeriklere tıklayarak ancak bilgi edinebiliyoruz. Önümüze çıkan içerikler vasıtasıyla edindiğimiz bilgiler masum gibi gözükse de çok ciddi sonuçlar doğurabiliyor. İnternette gezindiğimiz tüm siteler tarayıcı geçmişimize, yaşımıza, cinsiyetimize, konumumuza ve diğer verilere dayalı kişiselleştirilmiş içerik seçeneklerini önümüze getiriyorlar. Sonuç olarak mevcut dünya görüşümüzü destekleyecek bir dizi makale, içerik ve gönderi tek tıkla önümüze seriliyor. Böylece platformlarda her geçen gün daha fazla vakit geçiriyoruz ve kişiselleştirilmiş içeriklerle birlikte saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Tüm bunların yanı sıra ise sosyal medya platformlarında kendi dünya görüşümüze uygun, bize yakın hissettiğimiz insanları takip ediyoruz ve doğal olarak onların ürettiği içerikler önümüze geliyor. Tüm bunlar çok masum gibi gözükse de herkesin bizim gibi düşündüğünü varsaydığımız bir dünyaya hapsolmuş oluyoruz. Arama motorlarının ve sosyal medya platformlarının bizi bizden daha iyi tanıyarak ilgilenebileceğimizi düşündüğü içerikleri, gönderileri ve makaleleri önümüze taşımasına filtre balonları deniliyor. Filtre balonları ise bir süre sonra yankı odalarını meydana getiriyor. Yani sadece tek tip sesleri duyabileceğimiz bir dünyaya hapsoluyoruz. Yankı odası, bilgi, fikir veya inançların tanımlı bir sistemde iletişim ve tekrarla güçlendirildiği bir durumun metaforik bir tanımlamasıdır. Burada akustik seslerin duvarlardan yankılandığı yankı odası veya yankılanma odası ile bir analoji söz konusudur. Hukuk bilimcisi Cass Sunstein'ın ifadesiyle yalnızca seçtiğimiz ve bizi rahatlatan ve memnun eden şeyi duyduğumuz iletişim evrenlerinde yaşıyor olabiliriz. Bu nedenle filtre balonları ve yankı odaları çevrim içi radikalleşmenin ana unsurlarından biri olarak görülüyor. Gerçekten de kendi bakış açımızdan farklı perspektiflerle karşılaşmak, filtre balonları ve yankı odaları ile birlikte tek tip bir perspektiften beslenirken maalesef narsizmin ve iletişimsizliğin her geçen gün daha çok kurbanı oluyoruz. Tam bu noktada daha önceki videolarda da bahsettiğimiz Chul Han'ın Ötekini Kovmak isimli bu kitabından bir alıntı yapmak istiyorum. Gelecekte muhtemelen dinleyici olarak adlandırılan bir meslek olacak. Belirli bir ücret karşılığında ötekine kulak verecek. Her şeyden önce egoya artan odaklanma toplumun narsistleşmesi dinlemeyi zorlaştırıyor. Narsisius aslında ötekinin sesi olan su perisi Eko'nun sevgi dolu sesine karşılık vermez. Böylece kendi sesinin tekrarı içinde yok olur. Sadece kendi sesimizi duyduğumuz, kendi düşüncelerimizi önemsediğimiz ve hiçbir şekilde diğer bir perspektife, kültüre, sese yer vermediğimiz bir dünya. Algoritma tarafından yönlendirilen içerik dağıtımının oluşturduğu sanal duvarlar bir yerde antik inşaatçıları ayıran iletişim duvarlarını yansıtıyor. Herkesin farklı kültürü, inançları, düşünceleri olduğu ve herkesin farklı bir şekilde dünyayı gördüğünü kabul etmeli ve bu çeşitliliğe kucak açabilmeliyiz. Kendi sesimizin içinde kaybolacağımızın farkına varmalı ve artık ötekinin sesine kulak vermeliyiz. Birbirimize çatışmaya, anlayışsızlığa, iletişim boşluklarına bir son vermeli ve aklın yolundan ilerlemeliyiz. Çünkü ancak bu sayede Babil Kulesi'nde yaşanan parçalanmanın modern bir panzehirini geliştirebiliriz. İletişimdeki noksanlıklar Babil'in insanlarını paramparça etti. Fakat binlerce yıl sonra yeniden kulenin en tepesine çıkarak şefkat, empati, sevgi gibi insani duygularımızın gücüyle bu dünyanın insanları olarak bizler parçalanmadan ayakta kalmayı başarabiliriz. Çatışmaların son bulduğu ve barışın ilelebet sürdüğü yarınlar umuduyla. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.